Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selam ala Resulillah. Nasrettin Hoca bir gün kalkar ki ev boşalmış. Hırsız girmiş, evde ne var ne yok hepsini götürmüş. Hoca efendi anlar ve kalkar, yavaş yavaş giyinir, gider mezarlığın kapısına oturur. Geçenler der ki, Hoca efendi ne bekliyorsun? Der, hırsızı bekliyorum. Derler ki Hoca efendi kadıya git. Yok demiş, bir gün elbet buraya gelecek. Evet arkadaş, bir gün elbet oraya hepimiz gideceğiz. Onun için arkadaşlar ahirete, ahirette yakamıza yapışacak insanların sayısını çoğaltmayalım arkadaşlar. Allah-u Teala şu dünyaya e, süfli diyor, bayağı diyor, aşağılık diyor ve biz bu dünya için ise Allah muhafaza ahiretimizi, e, geleceğimizi heba etmeyelim. Bir arkadaş anlatmıştı, bir kıssayım. E, bir tüccar alışveriş yapar, parasını verir, sonra malı bekler. Malı bekler ama bir gün olur, beş gün olur, mal gelmez. E, mahcup olur, babasına mahcup olur, babasına e, çok güzel bir ticaret yaptığını, yaptığını bahsetmiş. Sonra babasına bahsi açar. Baba der, ben böyle böyle parayı verdim, mal gelmedi. Ne yapacağım, ben sana mahcup oldum der. Babası çok e, yani düşündürücü bir şey söyler. Evladım der, sen niye düşünüyorsun? O düşünsün. O düşünsün. Bunun ahireti var. Bunun hesabı var. Bunun mizanı var. Hep beraber oraya geleceğiz. Değil mi? Ak koyun kara koyundan, boynuzlu koyun, boynuzsuz koyundan, yani koç, boynuzlu koç, boynuzsuz koçtan hesabını almadan bu iş bitmeyecek. Onun için arkadaşlar ahirette yakamıza yapışacak insan sayısını asgariye, mümkünse sıfıra indirelim. Öncelikle evlatlarımız arkadaşlar, evlatlarımız. Yani şu anda sarmaş dolaş olduğumuz, ellerinden tuttuğumuz evlatlar yarın yakamızdan tutmasını istemiyor isek onlara Kur'an'ı öğretelim. İbadetlerini öğretelim, peygamberi öğretelim, Rabbimizin helallarını, haramlarını öğretelim ki yarın bizim e, karşımıza çıkıp da baba bana bunu niye öğretmedin demesin. Çünkü biz şu anda midesini düşünüyoruz, geleceğini düşünüyoruz. Asıl hakiki istikbal ise ölüm ve ondan sonra. Me'aric suresinin on ila on dördüncü ayetlerini bir okuyun arkadaşlar. Orada dehşet şeyler geçiyor. Orada bir mücrim kul, birimiz, Allah muhafaza biz olmayalım inşallah. Bir mücrim kul diyor, anne babasını görür, akrabasını görür de der ki, keşke der bunu versem de fidye olarak kendimi cehennemden kurtarsam. Bakın arkadaşlar, öyle ucuz bir güne gitmiyoruz. Çok dehşet bir güne gidiyoruz. O gün anne evladını satacak. Fidye olarak verecek. Tek ben cehennemden kurtulayım diye. Baba evladını satacak.
Evlat babayı satacak. Yani kaçma bir tarafa, satacağız Allah muhafaza birbirimizi. Allah'ım o günlerde bizi bu mahcup hale düşürmesin inşallah. Arkadaşlar onun için onun için şu anda yapacağımız tek şey bütün sermayeyi ahirete yüklemek. Çünkü Allahu Teala ben rızka kefilim diyor. Allahu Teala ben rızka kefilim diyor. Arkadaşlar ufak tefek dünya menfaatlarından dolayı öyle bir e, kör bir döngece giriyoruz ki yani elimizdeki kıldığımız namazlar, ibadetleri, efendimiz oruçlarımızı yarın ahirette elimizden kaptıracak şeyler yapıyoruz. Ne gibi? Gıybet gibi, haset gibi, dedikodu gibi, efendim söyleyeyim kul hakkına girerek, döverek, söverek, elimizin altındaki işte çocuklar olur, hanıma olur. Şimdi gücümüz yettiği için ama yarın Allahu Teala hesabını soracak bunun. Nereden soracak? Senin sevabından mal olacak bunlar arkadaşlar. Hesap sorduğunda, haksız düştüğünde değil mi? Ne olacak? Sevabından alacak, o şahsa karşı tarafa verecek. Veya sevabın yoksa onun günahından alıp sana yüklenecek. Onun için arkadaşlar müflislerden olmayalım. Efendimiz ne demiş? Müflis kim denildiğinden o kimse ki namazla, ibadetle ahirete göçmüş ancak alacaklılar hep bitmemiş, bitmemiş, bitmemiş ama sevabı bitmiş. Bu ne oldu? Bu müflis oldu. Bu müflis oldu. Onun için arkadaşlar elimizdeki o sermayeyi özellikle bu internetten, bu işte siyasi veya başka amaçlardan dolayı birbirimizi kırarak, hakaret ederek, birbirimize kötü söz kullanarak birbirimizi kırıp döküp de ahirette birbirimizin yakasına yapışmayalım bak güzel kardeşlerim, yapışmayalım. Çünkü orada bir sevap o kadar önemli olacak. Bir sevabın kadri kıymetini bir bilsek ne kadar önemli olduğunu şu anda kimsenin hakkında bir kelam dahi etmeyiz. Ama şu anda bilmediğimiz için Allah muhafaza dilimiz sürçüyor, bazen konuşuyoruz. Niçin bunları yapıyoruz? Ufak tefek menfaatler için dedik. Mevlana Hazretlerimiz ne buyurmuş? Yüzde, es, yüzde ısrar etme, doksan da olur. İnsan dediğin noksan da olur. Bir ben varım deme, yoksan da olur. Yani bir ben varım deme, yoksan da olur ey insanoğlu. Hatasız dost arayan dosttan da olur.